Karnım doymuyor. Sabahtan beri geziyorum. Sabahtan beri geziyorum. Bir tek yüz liraya karnımı doyurabildim.
yüz liraya.
Evet.
E sen dışarıda yemek yiyebiliyorsun. Daha neye şikayet ediyorsun?
yüz liraya işte bak koca gündür geziyorum be.
Niye şikayet ediyorsun yüz liraya?
Bak bak. Hayatım boyunca, hayatım boyunca Avcılar Galata Kulesi'ne çıktım da balıkçılara sordum burası neresi diye. Senin haberin var mı? Unutmuşum artık Galata Kulesi'ni.
Durumlar nasıl ablam?
Ne durumu ya? Neyin durumu? Hayat bitti, hayat. Hayat bitti. Ben yüz liraya be, yüz liraya balık yedim. Dedim yesem mi yemesem mi düşündüm bir kere. Çantama baktım dedim eve döneceğim ya.
Adamın derdi senin en büyük derdin oldu.
Kendime komşu ısmarladı bunu da biliyor musun? Onu aldım. Kendime alamadım.
Senin derdin olsun.
E yirmi yıl önce daha kötüydü diyor vatandaş.
He?
yirmi yıl önce daha kötüydü diyor.
Allah Allah. Neden altmış tane fabrika satıldı da kötüydü de nereden buldu da sattı onları?
altmış tane fabrika satıldıysa senin işçilerin Almanya'ya gidip en kötü işleri neden yaptı?
Kaç tane fabrika nerede kaldı? Bak güzel kardeşim, güzel kardeşim.
O zaman çok fabrika varsa, o zaman fabrika çoksa senin işçilerin Almanya'ya neden gitti?
Nerede benim? Senin bak bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
beş milyon insan var. Ne oldu? doksan yılında da tamam.
Bak bak, bak bak bir saniye bir şey söyleyeceğim.
doksan, doksan yılında da bu ülkede bu ülkede vergi, bak bak fabrika satıldı diyor ya.
Bir saniye ya. Bir dakika, bir dakika.
Madem bu kadar fabrika vardı, doksanlı yıllarda Matild Manukyan neden vergi rekortmeni oluyordu?
He?
Buyur cevap ver. Cevap ver.
Benim manikürüm ilgilendirmiyor kardeşim, benim karnım ilgilendiriyor.
Ya fabrikalar olsa Matild Manukyan vergi rekortmeni olamaz.
Bak bak, Sümer Bank'ı niye sattı bak.
Şimdi olabiliyor mu?
Bir saniye, bir saniye. Sümer Bank'ı niye sattı? Ya bir dakika.
Nasıl?
Sümer Bank'ı... Ya kardeşim sen soruyorsun.
Matild Manukyan dedim, bir şey demedim.
Bırak kardeşim onu.
Ne ilgi alanı?
Sümer Bank'ı niye sattı?
Ya vergi rekortmeni diyorum.
Demir fabrikasını niye sattı?
Adam, o kadın Türkiye'de vergi rekortmeni oluyor, ayıp olmuyor da biz bunu söyleyince mi ayıp oluyor?
Tank fabrikasını niye sattı? Bilmem ne fabrikaları, altmış tane fabrika sattı. Her gün paylaşıyorum.
Yok ya.
Gelsin alsın beni evden.
Hani fabrikalar?
Her gün paylaşıyorum.
Madem bu kadar fabrika vardı, bir genel ev patronun işçisi neden vergi
Tarihinde C H P döneminde satılan fabrikaları görün.
Evet,
Git, gidin sorun.
rekortmeni olmuyor?
evet.
C H P döneminde satılan fabrikaları bir bakın.
Geç abi.
Yok arkadaşım, C H P döneminde satılmadı. Hayal kuruyorsunuz, hayal.
Ya senin Cumhuriyet'in fabrikaları sattıysa Almanya'ya neden işçi gönderiyor?
Hayal kuruyorsunuz. Bak bunlar var ya, hepsi burayı, burayı var ya, bunlar var ya, hepsi parayla yollanmış buraya.
Niye Almanya'ya işçi gönderiyor kardeşim? Senin fabrikaların yetmiyorsa fabrikanın vardı da araba mı yaptın?
Hepsi para, konuşma. Konuşma kullanmış parayla, parayla.
Uçak mı yaptın? Ne yaptın?
Konuşun işte. Bak mikrofon uzatıyor.
Fabrika ne yaptın? A- arabamızı bile ilk defa sattık ya.
Hayallerinizi söyleyin buraya.
Ben mi?
Sadece hayallerinizi söyleyin.
Benim bulduklarım var ya.
Mikrofona konuşun.
Beni anlatma bana.
Kaç fabrikayı sattınız?
Senden öğrenecek bir şeyim yok. Sen, sen önce karşındakinin kapasitesini bilmiyorsun.
Kaç tane? Bir saniye. Ben adres sormaya Türk bulamıyorum. Türk, Türk. Adres sormaya Türk bulamıyorum.
Sen memleket neresi?
Neden?
Ya o kadar sanayici varken o, o mu gelir vergisinde birinci olacak?
Neden? Neden? Neden benim ülkem ya?
Ayıptır, ayıp.
Neden benim ülkem?
Ayıptır. Bu söylediğin, bu, bu söylediğin de ayıptır. Şimdi niye olamıyor?
Çok konuşuyorsun ya.
Ya tamam sen bak.
Teşekkür ederim.
Manikürün vergisi seni çok dert etmiş.
Nasıl?
Manikürün vergisi çok. Bak beni insanların içinde söyletme. Manikürünü kötülüyorsun, vergisini söylüyorsun. Millet keçiye köpeğe tecavüz ediyor artık be. Siktir gidin Allah'ını seversen be.
Yaşadığına şükret. Bak bombayı alıyor.
Arkadaşlar az ses olmuyor, tamam mı? Abi ismim Süleyman. Almanya'dan geliyorum abi. Şu on beş günde Türkiye'ye geldim. Türkiye'miz çok güzel arkadaşlar. Burada tam illa ki millet parti eleştiriyor ama şu anda tam Kılıçdaroğlu da kazansa tamam mı? Türk yani yirmi bin lira maaş veremez kimse, tamam mı? Otelde kalıyorum şu anda. Otel ağzına dolu. Bostancı'dan buraya tamam mı dört saatte geldim. Avrupa Tüneli arabaya dolu. Boğaziçi Köprüsü dolu. Abi hep sıkıntı yok abi, tamam. Millet burada rahat kardeşim. Millet rahat tamam. Rahat burada ya. Şu kal abi şimdi şu kalabalığa bak arkadaşlar, tamam mı?
Marmara'yı kim yaptı?
Bunlar hepsi aç mı?
Marmara'yı kim yaptı?
Aç mı bu insanlar arkadaşlar?
Siz nereden geldiniz abi?
Ben Almanya'dan geldim abi.
Orada durum nasıl?
Abi Almanya'da durum, durum aynı.
Bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti neden yapmadı?
Pahalılık var kardeşim. Yani bunu abi şimdi bunu var ya arkadaşlar arkadaşlar
Türkiye Cumhuriyeti yaptıysa bugüne kadar neden yapmadı?
Bir dakika abim, bir saniye.
bir dakika abi, bir dakika.
Abim bir dakika.
Abi
Bir dakika abi. Abim bir saniye vereceğim. Evet. Bir saniye abi. Evet buyurun.
abi işte abi
Vatandaş şimdi diyecek ki madem burası güzel niye gelmiyorsun buraya?
Rüya görmeye devam et sen. Sen heykel yap, sen heykellere oy vermeye devam et.
abi benim üç tane çocuğum var. Üç çocuğum var. Orada okula gidiyor. Ben yirmi, yirmi iki yıldan beri Almanya'dayım şu an arkadaşlar, tamam, anlıyor musun?
Kaç yılından beri?
yirmi iki yıldan beri Almanya'dayım ben abi şu anda.
Bak bak. Heykeller size bir dakika bir dakika.
Ben, ben gelemem kardeşim buraya.
Sana heykeller karnımı doyurmuyor.
Hani telefon diyorlar ya arkadaşlar. Bak ben Almanya'dayım.
Heykeller karnımı doyurmuyor kardeşim.
iPhone yedi kullanıyorum arkadaşlar, tamam mı?
Ben on sene, yirmi sene, otuz sene emek verdim.
Şimdi millet burada aç ya.
Yedi buçuk lira para alıyorum.
Millet cebinde telefonu var arkadaşlar, anlıyor musun?